İnsanın hocası anasından babasından önde gelir. Çünkü peygamber vekilidir. Oyuncak değildir. Bu makam yüksek makamdır. Millet oyun oynar gibi dervişlik yapıyor. Bir giriyor, bir çıkıyor. Ya oyuncak mı burası? Oyuncak mı burası? Bir el öpüyor, bir beğenmiyor el sıkıyor. Bir kızıyor, bir tereddüt ediyor, bir bağlanıyor, bir kopuyor. Çocuk bahçesi mi burası? Tarikat, marikat diye alay ediyor. Bir tarikat diyor, bir de marikat diyor. Bir gazete, mazetede bir yazar mazar böyle diyor. Tarikat, marikat. Oyuncak mı tarikat? Onu öyle söylettiğinde söylettirenlerden de, yazdıranlardan da Allah onun hesabını sorar. Okuyanlardan da sorar. Razı olanlar da aynı suça iştirak etmişler onlardan da sorar. Hepsinden davacı. Tarikat marikatmış. Oyuncak sanıyor millet Allah yolunu, cennet yolunu. Cehenneme düşmemeye garantisi var sanıyor. Cennete hemen gir vereceğini sanıyor. Bizi de onun için anne babadan üstün tutmanız gerekiyor. Razı olan olur, olmayan kendisi bilir. Buyur. Meydan geniştir. Dünya yeryüzü ardullahi vasa. Nice insanlar çayırlarda dolaşıyor. Nice hayvanlar otlaklarda otluyor. Meydan geniştir. İsteyen istediği yere yayılsın, dağılsın, gitsin. Ama bu iş ciddidir. Bu iş oyuncak değildir. İnsan beyat etti mi? Beyatından sorarlar. İnnel ahde kâne mes'ûlâ. Şeyhi bir beğen, bir beğenme. Bir hoşgör bir hoş görme. Ona ne derler? mürid mecazi derler. Biraz daha ileri gidersen mürid-i derler. Çıkmış gitmiştir de. Yani.